Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. otuz parça altı kişilik kahvaltı takımı, toplam bin yüz lira fiyatı. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam yüz yirmi lira. dört katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, üç yüz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Bakarlı ayak havlusu, elliye yetmiş santim ölçülerinde, otuz lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam doksan beş lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Porselen sütlük, tanesi elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Kaymaz tabanlı modern halı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz on lira. altı parça granit omlet sahan seti, toplam üç yüz yirmi lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, seksen lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam elli beş lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, toplam dokuz yüz lira. Emsan Nostalji Emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Emsan yedi parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde bir adet tencere, bir adet tava, bir adet karnıyarık tenceresi ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam altı yüz doksan dokuz lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Lava bölmeli döküm tava, altı yüz doksan dokuz lira. Şafır çift camlı midi fırın, elli litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin sekiz yüz elli lira. Standı sekiz parça cam baharat takımı, iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Yünlü ev pandufu, otuz altı ile kırk dört numara aralığında bulunmakta, yüz on beş lira fiyatı lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, yetmiş lira. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira.
Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. yirmi dört parça altı kişilik bonu yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Küçük boy yapay orkide, yirmi dört lira fiyatı. yüzde yüz pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam yüz lira. Metal çok amaçlı ve üç katlı patates ve soğan sepeti, yüz on lira. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, yüz elli lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam yüz doksan beş lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam yüz otuz beş. Desenli dekoratif cam tepsi, yüz kırk dokuz lira fiyatı. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin dört yüz elli lira fiyatı. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam doksan lira. Yedili porselen baharatlık, yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, yirmi dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Altılı porselen sufle kabı, doksan beş lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, yedi yüz elli dokuz fiyatı. Turuncu orkide, yetmiş beş santim boyutunda, yüz seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, yetmiş beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mutfak yemek cımbızı, otuz beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Emsan dört parça tencere seti, beş yüz otuz lira fiyatı arkadaşlar. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam seksen lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira.
yedi parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde bir adet ayaktaki kek standı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi santim boyutunda, toplam yüz yirmi lira. Aile bornoz seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, seksen lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Fitilli çift kişilik yorgan, dört yüz lira. Desenli on sekiz parça meşrubat bardağı, yüz on lira. on sekiz parça su bardağı takımı seti, toplam iki yüz elli lira. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, yüz yirmi beş lira. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, üç yüz elli lira fiyatı. Melamin kek fanusu, otuz bir santim boyutunda, yüz kırk lira. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam yüz on lira. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. yedi parça porselen baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, altmış lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz kırk lira. sekiz parça pasta servis takımı, toplam yüz yirmi beş lira. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. üç yüz altmış derece dönebilen ve altı bölmeli saklama kabı, iki yüz doksan lira fiyatı.
on sekiz parça desenli porselen yemek takımı altı yüz seksen beş lira. Üçlü cezve takımı iki yüz kırk lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ocak üstü döküm tost makinesi iki yüz lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam yüz on lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi otuz beş lira. on ikili erzak saklama kabı seti, iki yüz yetmiş beş lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz kırk lira. Sufle ve fırın kabı, on iki santim boyutunda, tanesi on beş lira. Çelik makarna süzgeci, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. Demir döküm ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz altmış lira fiyatı. Karaca markasına ait tost makinesi, iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira fiyatı. Hazneli kek fanusu, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, altmış beş lira. Kili banyo halısı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, iki yüz lira fiyatı. Üçgen çukur tabak, on dokuz santim boyutunda, tanesi on iki lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Oturma salon ve mutfak halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz lira fiyatı. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yüz doksan dokuz lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, iki yüz yirmi lira fiyatı. İki katlı metal standı yedili cam kavanoz seti, yüz yirmi lira. yedi parça kek ve pasta takımı, iki yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Karaca ahşap tepsi, otuz altı santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Sünger yatak, seksenye iki yüz santim ölçülerinde, üç yüz otuz beş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.